Merhaba, adım Ozan Kotan, elektrik mühendisiyim. Deko Enerji firmasının sahibiyim. Elektrik taahhüt işleriyle uğraşmaktayız. BNI ile 6 yıl önce bir Ekim sabahını tanıştık ve toplantıya ziyaretçi olarak gittim. Toplantıdan sonraki ilk tepkim arkadaşıma şu oldu: diye beni daha önce çağırmadınız. BNI ile 6 yıldır gerçekten çok güzel ilişkiler kurduk. BNI içinde çok güzel dostlarımız oldu. Ve bu sayede çok iyi firmalarla tanıştım. Çok iyi firmalarla çalışma şansı yakaladım. Aynı şekilde ben de çevremi, etrafımı açmaya çalıştım. Arif Bey'le de böyle bir toplantıda tanıştık. Arif Bey'in ne iş yaptığını öğrendim. Kendisi güneş enerji sistemleriyle uğraşıyor. Ve kendisi nasıl yardımcı olabileceğim konusunda kafa yürütmeye çalıştım. Birkaç firmayla görüştüm ve bir tane plastik fabrikası belirledik. Elif Plus Plastik ile Arif Bey'i tanıştırdım. Arif Bey işine çok hakim biri olduğu için firmaya işin detaylarını çok iyi anlattı ve işi aldılar. Bu işin akabinde iki tane projeye imza attılar. Projelerin sanırım şu an toplam bedeli 30 milyon civarına yaklaştı.
Merhaba, ben Arif Akın. Sinerjis firmasının sahibiyim. Elektrik mühendisiyim. Ve BNI Anatolia'da güneş enerjisi sistemleri koltuğunu temsil ediyorum. Benim BNI ile tanışmam 5 yıl öncesine dayanıyor. İş yaptığımız bir arkadaşımız beni bir gün BNI toplantısına davet etti ve toplantıda çok etkilendim. Çünkü BNI'de referansla iş yapma sistemi temelini oluşturuyordu. Bununla beraber BNI çok büyük bir yapı ve her üyenin tanıdığına ulaşma şansınız var. Dolayısıyla çok yönlü, çok müşteriye ulaşabileceğiniz, doğru kanallara ulaşabileceğiniz bir yapı. Bununla beraber aynı zamanda uluslararası da bir yapı. BNI Connect sisteminde dünyanın birçok yerindeki BNI üyelerine ulaşabiliyorsunuz. Hatta bu kapsamda yurt dışında bir müşteriyle iş yapmaya başladım ve 3. halkada hala iş yapmaya da devam ediyoruz. Dolayısıyla BNI benim işimi geliştirmemde bana çok faydalı oldu. Aynı zamanda bir toplantıda da Ozan Kotan'la tanıştık. Ve Ozan Kotan bana bir müşterisini yönlendirdi. Bu yönlendirme benim için çok kıymetliydi. Çünkü Ozan Bey'in zaten iş yaptığı bir firmaydı ve Ozan Bey'e çok güveniyorlardı. Dolayısıyla aynı güven olduğu gibi bana da tesir etti ve benimle görüşmelerinde 1-0 önde başladım diyebilirim. Yönlendirme Elif Plas Plastik firmasınaydı. Müşterinin talebi elektrik faturalarını sıfırlamamızdı. Bir plastik üreticisiydi ve elektrik faturaları son derece yüksek geliyordu.
Biz de bu elektrik faturalarını sıfırlamak için onlara bir proje çıkardık ve aynı zamanda bir arazi geliştirdik. Bunun neticesinde bir anlaşmaya vardık ve bu anlaşma neticesinde de 30 milyon liralık ciroluk 2 adet proje için anlaşmaya vardık. Hatta bununla beraber Elif Plas Plastik bizi ikinci halkada başka bir tanıdıklarına yönlendirdiler. Onlardan da işi alabilirsek eğer ciromuz 40 milyon liralara kadar çıkacak. Aynı zamanda bu iki müşteri yurt dışında da yatırım yapmak istediği için ve benim de özellikle BNI kanalıyla yurt dışında projeler geliştirdiğim için yurt dışında da yatırım yapmak istiyor ve belki ikinci fazında, belki üçüncü fazında yurt dışında da kendileriyle proje yapma şansımız olacak. Bu iş yönlendirmesi için Ozan Kotan'a özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu yönlendirmeyle beraber firmamızın en büyük işlerinden birini almış olduk ve bu devam edecek de bir iş aynı zamanda.